Ee, askerlik hizmetini yaparken bunları görmüşsünüzdür. Tahminlerimizden baktığımız zaman taarruz bölümü, özellikle hücum bölümü, hücum bölümü ne demek? Taarruzun en son safası. Biz askere ne diyoruz, ne dedirtiyoruz biliyor musunuz? Allah Allah diye asker taarruzu ediyor. Ya şimdi ben size soruyorum, vicdansızlara soruyorum. Allah Allah diye askerine hücum ettiren, taarruz eden bir ordu nasıl Allah'ın evi camiye bomba atmayı düşünür? Vicdansızlıktır. Lanetliyorum bunları. Bu kadar vicdansızlık olur mu? Ben Çanakkale'de de böyleydi. İstiklal Savaşı'nda da böyleydi. Bugün de böyle. Bugün de bu ordunun Mehmetçiği Allah Allah sesleriyle düşmana eğitim tabi bu. Allah Allah sesleriyle eğitim yapıyor. Talimnamemizde var.